Yurt içinden ve yurt dışından izleyicilerimize Mersin Mezitli ilçesi Fındıkpınarı futbol turnuvasından canlı yayındayız.
on bir numara.
Evet.
on bir numara. Bir de yirmi bir numara var.
Evet, stadımızda maçımız başladı.
Dördüydü.
Yayla turnuvamız. Tribünümüzde izleyicilerimiz. Evet. Muhteşem bir yerde stat. Etrafı yemyeşil. Evet. Katılımcı oranı çok yüksek. Evet. Evet, gol pozisyonuna giderken faulle durduruluyor oyuncumuz. Evet. Faul atışı kullanılacak. Yan hakemimiz. Evet. Hakem topla baraj arasındaki mesafeyi ölçüyor. Evet. Pür dikkat, herkes pozisyonu takip ediyor. Canlı yayınımız devam ediyor. Hakem düdüğü çaldı. Vurdu. Evet, kaleciden dönen top. Devam ediyor pozisyon.